Merhabalar, ben Umay Villa. Yepyeni ve farklı bir D V D projesiyle tekrar bir aradayız. Bu D V D'yi özellikle on iki on sekiz yaşları arasındaki siz gençler için hazırladım. Çok farklı bir jenerasyonsunuz. Biz yetişkinlerin deyimiyle Wi-Fi internet gençliğisiniz. Hayatınızdaki konfor arttıkça daha az hareket etmeye başlıyorsunuz ve bunun sonucu olarak yediklerinizi eritemediğiniz için özellikle bel ve karın bölgesinden kilo almaya başlıyorsunuz. Daha fazla yağ yakabilmeniz, daha hızlı bir şekilde forma girip incelebilmeniz için ve tabii ki daha düzgün bir duruşa kavuşabilmeniz için en etkili pilates ve fitness hareketlerinden oluşacak bir program hazırladım size. Bu D V D'deki hareketlerle vücudunuzdaki altı yüz kırk tane kasın hemen hemen hepsini çalıştırabilecek hareketleri bulacaksınız. Fakat özellikle karın ve bel bölgesini inceltecek pilates ve fitness hareketlerine yöneldiğimi söylemem gerekiyor. Çok gençsiniz, metabolizmanız inanamayacağınız kadar çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bir yetişkinin dört saatte bir spor dalından alacağı verimi siz rahatlıkla iki saatte alabilirsiniz. Bu büyük bir avantaj biliyor musunuz? Ben olsam kullanırım bunu. Bu D V D'de bana şimdiye kadar hemen hemen hiç pilates ve fitness yapmamış olan ve benimle birlikte başlamış olan sizin yaşlarınızdaki gençler eşlik ediyor. Biz hazırız. Başlayalım mı?